Müthişsiniz.
Felek beni kul eyledi, yaktı yıktı, kül eyledi, kırıp geçti. Aşk dalımı vefasıza yol eyledi.
Zaten orijinali manipüle edilmiş bir metin. Onun bir de dilsel manipülasyonuyla içinden çıkılmaz hale gelebiliyordu. Dış ses, dış ses anlatıcıyla ne düşünmemiz gerektiği bize dikte ediliyor. Mesela benim de böyle ilgili seyrettiğim altın arayıcılar var.
Ondan başka bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Başka?
Pireler berber iken.
Pireler berber iken, develer tellal iken. Altın işlemeli bir kaftan mesela. Öyle demiş ortanca çocuk. Demiş ki ortanca kız, ben seni demiş baba böyle eşsiz ipek elbiseler, hiç kimsede olmayan sırma şeyli kaftanlar kadar seviyorum babacığım.